Esnaf Odaları Birliği olarak istedik ki Isparta'daki esnaflarımızın da kendine ait online bir sipariş uygulaması olsun ve sadece Isparta'mıza hizmet etsin. Bu amaçla Esnaf Cebinde uygulamasına öncülük ettik, destek verdik. Esnaf Cebinde uygulaması emsallerine kıyasla Türkiye'nin en düşük komisyonunu alan online bir sipariş uygulaması olarak tasarlandı. Üstelik esnafımız uygulama üzerinden yaptığı satışın bedelini beklemeden ertesi günü hemen alabilecektir. Esnaf Cebinde uygulaması yedi yirmi dört canlı destek hattıyla da esnafımıza, vatandaşımıza güvenli bir alışveriş ortamı sağlayacak. Tüm esnaf kardeşlerimi Esnaf Cebinde uygulamasına üye olmaya davet ediyorum. Esnaf Cebinde ile Isparta esnafı kazanacak, kazanan Isparta olacak.